Bakın geçen Almanya'da bir belediye başkanı Ukrayna'daki bir belediye başkanıyla telekonferans yoluyla ya da Skype üzerinden bağlantı kurdu. Kendisi yapay zeka, Ruslar o konuda biliyorsunuz bolt hesaplarda çok ilerideler. O kişiyi alıyor, yerine modamot ona benzeyen birini koyuyor. Karşıdaki kişi Ukrayna belediye başkanıyla konuştuğunu zannediyor ama bir Rus ajanı, ajan robotuyla konuşuyor. Sorduğu sorulardan anlayarak yayını kapattıklarında epey bir iş işten geçmiş oluyor. Bakın burada işte bilgi güvenliği teknolojisinin gerek bankacılık, gerek holdingler, gerek efendim devletin, askeriyenin sırları açısından baktığınızda verileri depolayan, onları koruyan bir sektörde işletme iktisat mezunu bilgi güvenliği teknolojisindeyseniz diplomanız beyaz kuğu değil, yıldız gibi parlayan bir siyah kuğudur. Hemen fark edilir. Uluslararası ilişkileri bitirdiniz, bilgi güvenliği teknolojisinde uluslararası formatta bir yüksek lisans yaptığınızda inanılmaz yol alırsınız.